Vatandaş olarak gündeminizde ne var, bunu araştırıyoruz.
Vatandaş olarak gündemimizde valla kardeşim bayağı dertliyiz biz aslında ya. Yani vatanın gittiği yol, memleketin gittiği yol hiç hoşumuza gitmiyor.
Neden abi?
Nasıl gitmiyor dersen aslında böyle denk de gelmiş olduk. Ben de bununla ilgili benim de belli projelerim var. Vatansever bir Türk genci olarak. Siyasetten artık biz bıktık. Bunu aldık. Yani bu artık akp, MHP, CHP konularını artık geçmeye başladı. Papa geliyor burada bizim kendi bölgemizi içine alan bir haritada boy resmi göstererek gidebiliyor. İnsanlar bunları konuşmuyor. Çaya gelen zam mı, şekere gelen zam mı, yağa gelen zam mı konuşup, yani o zaman şöyle mi, bizim maddi durumumuz çok yerinde olsa, biz ülke olarak ferah içinde olsak, Kürdistan'ı rahat bir şekilde, yani Diyarbakır'ı rahat bir şekilde biz Kürdistan'a mı vereceğiz? Benim aslında takıldığım ince noktalar bunlar. Yani adama soruyorsun, diyor ki yağın fiyatı 60 lira oldu ama öbür tarafta Diyarbakır haritasını içine alan bir Kürdistan haritası çıktı ortaya. Ona neden sesini çıkarmıyorsun? Ya varlıklı olsan Diyarbakır gitsin elden, bu kapıya mı çıkıyor? Yani vatanseverlik çizgisini bu toplumun tekrar ayarlaması gerekiyor. Düşünmesi gereken noktaları tekrar ayarlaması gerekiyor. Şimdi AKP'liye soruyorsunuz, dünden bahsediyor, geçmişten bahsediyor. CHP'liye soruyorsunuz, bugünden bahsediyor. Kardeşim bir Z kuşağı geliyor, bir Y kuşağı geliyor. Ülke satılmış, meclisin içinde benim anladığım kadarıyla ve geçmişten bugüne baktığımda 1952'de Marshall Planı'yla bu ülke zaten satılmıştı. Sadece biz bunu kavrayamadık. Adnan Menderes 1952'de Marshall Planı'nı imzaladığında bu ülkenin zaten iplerini Amerika'ya ve emperyalizme verdi. O günden bugüne biz sadece tenis maçı izliyoruz. Siyaset magazin programına dönmüş halde. Bu halk magazin programı izlettirilerek sürekli 20 sene geriye, 30 sene geriye. Çünkü İngiltere'nin bu topraklarda sürekli planı var ve bu plan hiçbir zaman son bulmayacak ta ki Kürtlerle bizi bölene kadar, parçalayana kadar. Konuya şuradan ben sana bir örnek vereyim. Neden Kürtlerle Türkler üstüne bu kadar oynanıyor? Bu aslında miladi bir oyun. Yani Selahattin Eyyubi bile Müslümanlık Savaşı'nı verdiği dönemde Akka Kalesi'nin düşmesinin tek sebebi ne biliyor musun? Yine İngiliz ve emperyalist oyunların Kürtleri ve Türkleri birbirine sokup ilk kez bak binlerce yıldır sırt sırta savaşan iki millet bu. Kürtleri ve Türkleri sırt sırta savaşan iki milleti birbirine soktu. Akka Kalesi düştü. Selahattin Eyyubi ilk kez hayatında bir savaş kaybetti. Bu kadar derin oyunlar işte bunlar, bu kadar derin planlar ve PKK'nın altyapısı aslında Kürtlerden oluşmadığını bunu bütün dünya biliyor. İşte PKK'yı diyorlar ki yok ETA'yla aynı, yok İRA'yla, ya İRA'yla ne ilgisi var PKK'nın? ETA'yla ne ilgisi var PKK'nın? Yani birazcık kitap okuyan her adam kitap okumuyor. Hayatlarında bir tane gazete açıp dünya kamuoyuna bakmamışlar. Kahvede duyduğu lafla geliyor burada ahkam kesiyor. ETA dediğin örgüt hayatı boyunca, yani işlevleri boyunca 1000 kişiyi ya öldürmüştür ya öldürmemiştir ve sivillere saldırmamıştır. İRA dediğin örgüt İrlanda Kurtuluş Ordusu'dur ve nasıl biz Kurtuluş Savaşı verdiysek Çanakkale'de aynısını İngiltere'ye karşı vermiştir, İrlanda'yı kurmuştur. Çünkü tecavüzü, kadınına kızına namussuzluğu ne arasan vardır içinde. İngiltere'ye karşı bir başkaldırı hareketidir İRA dediğin hareket. Sen PKK ile İRA'yı nasıl bir tutarsın ya? PKK dediğin bugün gidiyor İran'da PJAK'ya PJAK oluyor. Gidiyor Afganistan'da bilmem ne oluyor. Gidiyor bilmem nerede bilmem ne oluyor. Yani nerede oryantal oynayacağı belli olmayan bir örgüt haline gelmiş.
Röportajın başında bir hareketten bahsettiniz abi. Ben de bir siyasi oluşumun içerisindeyim dediniz. Öyle bir şey söylediniz.
Bu bir siyaset değil. Ben bu ülkenin vatansever bir genci olarak artık o kadar çok şeyden bıktım ve bunaldım ki ben esnafım, ticaret yapan bir adamım. Defalarca battım. O gitti kitap attı, ben battım. Öbürü gitti tesbih attı, babam battı filan. Yani biz bir gün yüzü göremedik kardeşim şu ülkede ya. Her gelen siyasi bir emperyalist oyunun içinde gider bir İngilizlerin masasına oturur karanlık masalarda. Özal ülkeyi batırıyordu. Tansu Çiller çıktı, bu ülkenin ekmeğini yer mermisini yer dedi. İnandık. Gitti Amerika'da yaşıyor. E şimdi bir bayan figürü çıkıyor. Sırf Tayyip Erdoğan çöksün diye Konya'da alkışla karşılıyorlar. Ne kadar biliyorsunuz neyi, neyin gerçek olduğunu nereden biliyorsunuz? Oyunlar içinde bir memlekette yaşıyoruz biz.
Ne olması lazım abi?
Ne olması lazım? İnsanların araştırması lazım. Ben artık bir insan çıktığı zaman ilk neye bakıyorum biliyor musun? Geçmişte hangi siyasi partilerde yer almış, hangi oluşumların içinde yer almış, FETÖ lafını ağzından çıkarmış mı? Abi bakıyorum bir tane FETÖ demeyen adam kalmamış mecliste ya. E sen bu milleti, sen bilmiyor muydun bu adamın vatan haini olduğunu? Vatanseverlikte ben o gün hata yaptım, bugün pişmanım diye bir şey yok abi. Vatansever adam hata yaptığı anda vatanıyla ilgili gider kendini asar. O adama laf bile edilmez. Şerefli olması gereken budur. Japon gibi. Millet dünya bizden öğrenmiş şerefi, namusu, onuru. Şimdi gelmişler bize şerefli tiyatrosu yapıyorlar. Bu kadar halka ekmekle, şekerle Afrikalılara döndük ya kamyonların arkasında. Yok şeker kapalım, yok çay kapalım. Biz böyle bir millet değiliz abi. Biz dünyaya medeniyet getirmiş bir milletiz. Ya o kadar doluyuz ki artık bu konularda. Ya hala paradan bahsediyor, bilmem neden bahsediyor. Memleket bölündü gidiyor.
Yani para sadece önde görünen yüz diyorsunuz.
Ya önde görünen yüz sadece para. Zaten seni iç savaşa götürmeye çalışıyorlar. Suriye vatandaşına bakarsan kendini kimin vurduğundan bile haberi yok Suriyelilerin. Abi diyor oradan diyor bomba geliyor, buradan bomba geliyor. Kimin kimi vurduğu belli değil. Neden? Aynı Türkiye'deki oyunlar oynandı. Şimdi Papa geldi orada resim verdi. Aynısı 2 gün sonra Türkiye'ye olacak. Sen gideceksin orada yağ parasını tartışacaksın. Öteki gidecek ben Kürt'üm, Diyarbakır istiyorum diyecek. Aynı onun içindesin. Şu an bizim artık birlik olma, el ele tutuşma, siyaset üstü bir harekete ihtiyacımız var. Bizim millet olarak Kuvayi Milliye ruhuna artık dönmeye ve bu milleti sarsmaya ihtiyacımız var. Bu milletin Z kuşağının Y kuşağı Z kuşağına abilik yapacak. Ayağa kalkacağız, şahlanacağız. Bu dünyaya tekrar medeniyet neymiş, barış neymiş, kardeş gibi nasıl yürünürmüş onu tekrar öğreteceğiz.
Var mı abi öyle bir hareket şu anda?
Ben başlattım kardeşim. Ben YouTube'da bir kanal açtım.
Başlat.
Vafe 1 diye, Vatansever Fedailer Birliği. Hiçbir partiyle ilgisi yok. Ne AKP, ne MHP, ne CHP. Benim dedim yanıma vatanını seven, Kuvayi Milliye ruhu abi.
Yani Kuvayi Milliye ruhu.
Benim yanıma vatanını seven kim varsa gelsin. Parti kurmak için bir araya gelmeyelim. Bu ülkeye tekrar çeki düzen vermek, cumhuriyet ayarlarına çevirebilmek için bir araya gelelim. Ha gerekiyorsa o zaman parti kuralım. Ama parti kurmak için bir araya gelmeyelim abi. Vatan kurtarmak için parti kuralım.
Var mı abi şu an sizi destekleyen bu konuda?
Biz daha yeni yeni bir oluşum kardeşim. Şimdi burada da Antalya'da geldik. Ben Fethiye'de esnafım normalde. Geziyorduk. Biraz artık bunaldık işten güçten. Olursa kaderi yani bir Çin bir atasözü vardır. İki Çinli bir araya geldi mi, iki Yahudi bir araya geldi mi şirket kurar. İki Türk bir araya geldi mi devlet kurar. Neden olmasın abi? Türk milleti dediğin zaman neden olmasın sorusundan doğmuş bir millettir. Türk milletine neden olmasın dediğinde dünyayı titretir. Neden olmasın? Neden bizim fakirlerimiz artık doyamasın? Neden bizim çocuklarımız düzgün bir eğitim alamasın? Neden bizim kadınlarımız rahat bir şekilde artık yaşayamasın?
Neden emperyalizme boyun eğmiş İngiliz masalarında her türlü oyunu çeviren adamlar bizim partilerimizin başında olsun? Neden Atatürk'ün kafasında Atatürk'ün bayrağı bıraktığı yerden biz alıp tekrar yürümeyelim? Neden tekrar şahlanamayalım? Adam zaten önümüze bütün çizelgeyi koymuş, bütün haritayı koymuş. Tek yapmamız gereken Atatürk'ün bayrağı bıraktığı yerden alacağız. O meclisi de ben artık kabul etmiyorum şahsi vatandaş olarak.
Neden?
Abi meclis PKK işareti, HDP yani HDP'nin içinde tabii ki vatansever insanlar da olabilir. Ama o 4 yıl önceki olayı gördün. İnsanlar bunları unutuyor. Zafer işareti bir nevi biliyorsun bağdaştırıyorlar işaretleri. Yani bunu kıvırmaya etmeye gerek yok. Muhsin Yazıcıoğlu'nun bir lafı vardır, çok severim. Bir saniye sonra ne olacağını bilmediğim bir dünyada bu kadar kıvırtmaya gerek yok kardeşim. Vatansever dediğin adam o zafer işaretini yapan adamı meclise tokatlar. Şimdi gelmişler bize edebiyat felsefe yapıyorlar. Vatanseverliği felsefeye sokmaya çalışıyorlar. İngiliz gelir sana bir felsefe yapar. Karını kızını nerede koruyacağını şaşırırsın. Öyle felsefeyle olmaz vatan aşkı. Sen vatanını güvence yok efendim neymiş? Osmanlı'yı Atatürk yok etmiş de Türkiye'ye hapsolmuş. Bunu boksörler bilir. Ben de sporcu kimlikliyim. En iyi yumruğu atmak için bir adım geri atman gerekir. Atatürk mecburen bir adım geri atmış adamdır. Çünkü cepheyi küçültmesi gerekti. Büyük cephede savaşamazsın. Bacaklarını ne kadar açarsan dengen o kadar bozulur. Ne kadar kapatırsan o kadar sağlam dövüşürsün. Bu sporda da böyledir. Aikido'da böyledir. Yaşam felsefesinde de böyledir. E şimdi bunları yapmış bir adam eksi 30 derecede 40 derecede cephelerde yatmış. Bir çocuk yapamamış, bir evlilik yapamamış, dünyaya meydan okumuş. Şimdi geliyor kanı bozuklar dönmüş, yok işte annesi bilmem neydi, yok babası şöyleydi, yok Atatürk hain diyecekler neredeyse ya. Hadi git Almanya'yı kuran adama sen bir hain de bakayım. Hitler'e bile de bakayım. Hitler gibi karakteri bozmuş, dünyayı mahvetmiş bir adama bakayım de bakayım Almanya'da neler oluyor.
Konuşmak bile yasak şu an.
Konuşmak bile yasak. E senin kurucu önderin bu ya. Ataların var içinde. Aynı mücadelenin içinde hepimizin dedeleri var. Çerkezi var, Lazı var, Kürdü var. Yani sayamayacağın. Ama ben bu isimleri de nereden öğrendim? Mecliste öğrendim ha. Ben bilmezdim Kürt Türk. Ben Batman'da okudum liseyi. Burslu kazandım liseyi. Batman'da okudum. Benim 12 tane Kürt arkadaşım vardı. Aşiret çocukları. Çok da güzel dostluk ya. Bir gün demedim ki sen Kürt müsün? Sen Türk müsün? O da bana demedi ki sen Türk müsün? Kürt. Benim babam tarafım Erzurum, Ağrı tarafı. Anne tarafım Toros'un yörüklerinden. Yani niye beni ayrıştırıyorsun kardeşim? Niye iki kelimende bir bana yok sen oralı mısın? Sen şu musun? Ben vatan severim kardeşim. Bitmiştir. İngiliz buraya geldiği zaman senin Kürt Türk olup olmadığını sormayacak. Açıp o videoları izlesinler bakın Ermeni mezalimini. Yok efendim neymiş, bize Müslümanlığı öğretecekler. Biz Müslümanlığı bilmiyoruz sanki. Tanrı dediğin kavramı Türkler dünyaya getirmiştir ilk. Cengiz Han'a bile gidip sorduklarında, Cengiz Han'ı savunduğum için yaptıklarını söylemiyorum burada. Kubilay biliyorsun öncü liderleri Türktür. Demiştir ki kardeşim ben zaten tek tanrıya inanan bir adamım. Gülmüştür. Yani sen şimdi bana bundan bahsediyorsun. Türklerin zaten özünde vardır tek tanrı. İlk tek tanrı diyen Türklerdir. Metehan kendi babasını, ailesini öldürmüştür, putlara tapıyor. Gök tanrı, tek tanrı anlayışından dışarı çıkıyor diye.
İnsanlar ne yapabilir abi bu konuda? Yani vatandaşlar, sizi dinleyenler ne yapabilir? Yani vatandaşların üstüne düşen görev ne peki?
Abi kardeşim artık örgütleneceğiz, örgütleneceğiz vatandaş olarak. Yani o öyle bir devlet kuracağız ki baştan. Bak Atatürk neden bunları yaptı biliyor musun? Bu kadar şeyi işte tarikatları ona buna neden önlemlerini aldı biliyor musun? Sen şimdi burada nasıl görüyorsun bize FETÖ'nün ne yaptığını, PKK'nın ne yaptığını, neler yaptığını bize? İşte bunları gördü, o dönemi yaşadı.
O dönemi yaşamadan, eksi 40'ta cephede yatmadan sen ne kimse hakkında eleştiride bulunabilirsin, ne o ruhu hissetmeden vatanla ilgili konuşabilirsin. Konuşanın da ağzını kırman gerekiyor. Vatanseverlik bu. Haddini bilecek kardeşim herkes.
Osmanlı dağılırken Atatürk'ün yaşı daha 1 yaş 2 yaşında falandı. Dikkat et bak.
Ya annesi Selanik'ten sürülmüş bir kadın.
Bu önemli bir şey bak. Daha yaşı 2'ydi daha. Yaşı 2'ydi dağılırken.
2 yaşında, 3 yaşında.
Satarken.
Ha, o zaman da Vahdettin bu ülkeyi sattığında, masada Kıbrıs'ı verdiğinde Abdülhamit, Atatürk daha çocuktu.
Satarken. Ha.
Annesi Selanik'ten sürüldü. Hepsinin acılarını yaşadı. Açıyor bir kitap okumamış.
Bu adamların bir
Nutuk'tan haberi yok. Nutuk'tan haberi yok. Bana kalkmış Atatürk hakkında ahkam kesiyor. Bana kalkmış Abdülhamit hakkında ahkam kesiyor. Kürt'ten bahsediyor, Türk'ten bahsediyor. Sen geçmişi okudun mu ya? Ta bak ne diyorum, az önce ne dedim? Selahattin Eyyubi'nin ilk kaybettiği savaş yine emperyalist fitne yüzünden Kürt'le Türk'ün birbirine girmesinden. Sırt sırta, binlerce yıldır sırt sırta savaşan bir millet ilk kez o dönemde emperyalist oyun yüzünden, şu an aynı yaptıkları gibi Papa geldi ya resim çektirdi. Şu an aynı yaptıkları oyun yüzünden biz Akka Kalesi'ni kaybettik ve gerilemeye başladık. Şimdi Suriyeli konusuna da geleyim bak, bunlar hep stratejik oyunlar ve insanlar bunları göremiyor. Çünkü sığ bakıyoruz her şeye. Suriyeli'nin buraya gelişini biliyor musun? Müslümanlar kardeşlerimiz eyvallah, bunlarda sorun yok ama ortamını ayarlarsın, bakarsın, gözetirsin. Dersin gül gibi yaşa kardeşim burada. Bir de ticari ortam oluşturursun sanayisini. Sana ürün üretir, sen onu dünyaya satarsın, bir yolunu bulursun. Astrogotlar, Vizigotlar vardı Roma İmparatorluğu döneminde. Büyük Roma İmparatorluğu'nu kim batırdı biliyor musun? Vizigotlar. Büyük Hun devletinin Hun akıllarından kaçtılar, sığındılar. Onlar da dedi ki gel kardeşim içimize, biz seni Türklerden koruruz. O tarafa karşı kullanacaklarını düşündüler ama silah kendilerine tepti. Neden? Bu adamlar tarihi iyi biliyor. Şimdi aynı oyunu bize yapıyorlar. Tabii Vizigotlar, Gotlar orada aç kaldı. Koca Roma İmparatorluğu yıkıldı. Birkaç bin insan yüzünden ha bu söylediğim. Bırak 5 milyonu yani. Neden biliyor musun? İhanet ettiler, aç kaldılar. Vizigotlara dediler ki sen halkını doyuruyorsun, bizi de doyuracaksın kardeşim. Bir iç savaş, ayaklanma başladı. Çatır çatır kestiler hepsini. Koca Doğu Roma İmparatorluğu yıkıldı biliyor musun? Roma'nın haritası değişti. Yani olmaz diye bir şey yok. Adam tarihini okuyor. O tarihe göre sana oyunlarla geliyor. Sen daha burada bir tane gazete okumamışsın. Yok öyle mi, yok böyle mi, yok şöyle mi? Ya bir kitap oku ya. Atatürk'ün nutkunu sen bir okudun mu? Atatürk orada kendini satan silah arkadaşlarını anlatıyor. Kendini satan yol arkadaşlarını anlatıyor. O gün yanında olup işler kızışınca kendini yarı yolda bırakıp kaçan adamları anlatıyor. Yani sen bir önce geçmişinle bir barış. Sen bir atalarına bir küfrettirme önce, hakaret ettirme. Benim için Atatürk de aynı, Fatih Sultan Mehmet de aynı, Metehan da aynı. Yani benim bu atam kardeşim kötü de yapmış olabilir. Sen benim atamla ilgili konuşamazsın.
Peki abi siz şimdi bir harekat başlatmışsınız.
Evet.
Siz sanırım liderisiniz, bilmiyorum.
Vatansever Fedailer Birliği bir vefa hareketi olarak kardeşim.
İzleyen vatandaşlara buradan ne mesajınız var? Bir şey söylemek ister misiniz?
Kardeşim ben Kuvayi Milliye ruhunda bu vatanın sıradan bir evladı olarak bir yola çıkmaya karar aldım. Ben esnafım, ben bir sürü kaybedeceğim şey olabilir. Belki size yaptıklarını bana da yapacaklar. Yok FETÖ'cü, yok PKK'lı, yok ben tertemizim Allah'a şükür derler.
derler, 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 derler.
Ama ben artık biz ayağa kalkmazsak Atatürk'ü bekleye bekleye kardeşim Atatürk gelecek diye bir şey yok. Sen Atatürk'sün, ben Atatürk'üm, o Atatürk. Biz hepimiz aynı kandanız. Bizim o kudret damarımızdaki kan da zaten mevcut.
Bir kurtarıcı beklemeyin. Bir Mehdi beklemeyin.
Onun yolu önemlidir.
Onun yolu önemli.
Tabii.
Adam geçmiş tarikatın arkasına, yok Mehdi gelecek, Mehdi bekliyoruz. Ya geri zekalı, senin Mehdi dediğin adam zaten görmeyi bildin mi? Her yanda göreceğin bir adam. Orada sokakta yatan adamdır. Bir sineğin su içmesine izin verir, suyunu içmeden. Sineğin su içmesine izin verir. Ondan görür, feyz alırsa o sana bir Mehdi'dir, feyz kaynağıdır. Sokrates hayatını doğruluk için yaşar. Doğruluk için ölür. Mahkemeye bile çıkarılır. Zehir içer doğruluk adına. Mehdi odur. Mehdi'nin dili dili ırkı olmaz. İyi insandır Mehdi. Bütün kitaplar iyilik üzerine inmiştir yeryüzüne. Allah iyilikte yaşar. Sen iyi ol da kitaptan da haberin olmasın. Helikoptere ok atan adam bir tane kitap görmemiş hayatında. Ne Kur'an'dan haberi var, ne İncil'den, ne Zebur'dan, ne Tevrat'tan. Adam cehenneme mi gidecek? Senin ne hakkın var onu yargılamaya? Bugün mini etek giyen kız 3 gün sonra 5 vakit namaz kılabilir. Senin ne hakkın var o kızı dövmeye? Sen kimsin? Allah'ın yerine kendini Allah mı sanıyorsun? Benim içerime dokunan konular bunlar. Yani toplum olarak biz ahlakı, edebi, yapıyı kaybettik. Gençlerimizin geleceğiyle oynanıyor. Z kuşağının bizim kuşağımızla oynandı. Ben üniversiteye gireceğim, diplomama bakıyorum, genel kültür yazıyor. Müdüre götürüyorum, genel kültür ne diyorum? 3 kere sistem değişmiş, adam bilmiyor genel kültürün ne olduğunu.
Kaç üç tane ya? Kaç üç?
Kaç kere şu anda da Z kuşağını yapıyorlar.
Kaç üç? Kaç üç? Kaç üç?
Çünkü Siyonizm, emperyalizm bir ülkeye girdiği zaman önce eğitiminden başlar.
Kaç üç?
Önce eğitimden başlar, sonra ticaretine girer. Müslüman ülkelerin çoğunda ilk yaptığı hareketler ne biliyor musun? Mesela Hindistan'da. Önce ilk bir iş yeri açıyor. Ondan sonra diyor ki ben iş yerimi korumak için buraya birkaç asker koyayım. Bak İngilizlerin. Önce diyor buraya birkaç asker koyayım. O birkaç asker bir süre sonra oluyor. O iş yerim zincir oldu diyor, bir ordu olsun diyor. Ona orduya bir bakıyorsun Hindistan'ın sömürgesi yapıyor. Türkiye şu an bildiğin sömürge. Tabii canım sömürgeyiz abi, biz manda ülkesiyiz şu an. Atatürk'ün kabul etmemek için ölüme yürüdüğü mandacılık sistemi şu an uygulanıyor Türkiye'de.
Kesinlikle.
Biz şu an mandayız. Şu an siyasette güvenebileceğimiz kimse bizim kalmadı. Meclis boks maçına döndü. Kavga etmekten tenis, zaten magazin programı seyrediyor gibiyiz. Yani o kadar ucuz hale getirdiler ki bu ülkeyi ve insanları. Türk milleti şimdiye kadar düştüğü durum kadar, küçük düştüğü durum kadar hiç olmadı.
Hiç olmadı. Hiç olmadı.
Hiç olmadı abi.
Hiç olmadı.
Bunu araştıran, okuyan herkes bilir.
19 seneden beri AKP iktidarında oldu bütün davalar.
Abi bak ben biraz önce ona geldim. Aslında tam olarak ona da suç bulmamak lazım.
Tamamen oldu.
Bu kimin suçu biliyor musun?
Kesinlikle hayır.
Bak.
Adamlar seçilmiş geldi buraya.
Bak konu nerede başladı biliyor musun?
Yapmayın bana bunu.
1952'de biz Marshall Planı'nı imzaladığımızda başladı.
O tamam. O Menderes döneminden.
Oradan bugüne herkes işin içinde.
Tamam. Ama bu son dönemdeki 19 yıllık şeyinde böyle bir şey
Şimdi bak onun da sebebini ben niye açıklıyorum biliyor musun? Şimdi o yüzden ben diyorum biz artık ayrımları bir kenara bırakalım. AK Parti, CHP, MHP. AK Parti de bunu yapmak zorunda kaldı. Neden biliyor musun? CHP de ona kin kustu.
AK Parti başa geldi, AK Parti CHP'ye kin kustu. Şimdi bak Akşener başa gelecek, Akşener AKP'ye kin kusacak. Artık kavga etmeyelim. AKP deme.
Partizanlığı bırakacağız bundan sonra. Artık halkın gücü olması gerekiyor.
Ha? O yüzden bak, o yüzden seni orada uyarıyorum.
Halkın gücü olacak burada.
Evet artık AKP demeyin, MHP demeyin, CHP demeyin ya.
Partizanlık bırakıp bitti. Hepsi lanet olsun, ayrı bir şey.
Lanet olsun artık.
Ayrı bir şey.
Bırakın partide. Biz artık örgütlenelim ve vatansever bir güç olarak, Atatürkçü olarak, atalarımıza saygı duyarak artık bir yola çıkalım, bir adım atalım hep beraber, bir çatı altında toplanalım.
Halkın gücü örgütlenmesi gerektiğini ben iddia ediyorum burada ben. Atatürkçüyüz. Yolundayız. O kadar. Ülkenin yapması gereken tek şey bu. Halkın yapması gereken tek şeydir budur yani.
Parti kurmamız, eğer yani bu ülkeyi düze çıkarmak için bir parti kurulması gerekiyorsa bu vatanın evlatları bir parti kursun.
Partiye ihtiyaç yok. Halkın güçlenmesi lazım.
Şimdi mecburen kurumsal olman gerekiyor ya, kur, yine istediğin sisteme dön. Ama bir adımı hep beraber atmamız lazım. Bir Kuvayi Milliye ruhu lazım.
Kuvayi Milliye şart.
Atalarımızın yürüdüğü yola dönmemiz lazım. Muhammed Efendimizin ayak izi...
Kesinlikle. Atatürk'ün yoluna gitmek şart. Başka lafı yok.
Hem Muhammed Efendimizin ayak izine basacağız kardeşim. Kimse gelip bize Müslümanlığı öğretemeyecek. Eğer Hazreti Muhammed bir peygamber daha gelecek olsaydı oraya derdi bir peygamber daha geliyor kardeşim diye. Senin haddin değil bana kimin geleceğini söylemek. Allah ne diyor? Kur'an-ı Kerim'i ben sana verdim, kılavuz bil yeter. Sen kimseyi zorlayamazsın.
Kur'an'ı okumayan insanlar bana dinden bahsediyor ya.
Ya Kur'an'dan haberi yok. Sübhaneke'yi okuyamıyor. Gidiyor orada millete ahkam kesiyor.
Bana dinden bahsediyor ya.
Sübhaneke'yi oku desen hadi oku da anlamını bilmez.
Okuyamaz herif ya.
Türkçe okunsun diyorsun sana neden aydınlanacaksın Türkçe okuyunca? Duanın anlamını bileceksin. Allah'la direkt konuşabileceksin. Burada gençlerin %80'i şu an Allah'a ne dediğini bilmiyor.
90'ı.
Yani dese ki Allah'ım ya Rabbim ben bugün hayırlı bir yola çıkıyor muyum? Sen bana yardımcı olur musun? Muhammed Efendimizin izinden beni ayırma desen ne dediğini bileceksin. Şurana sinecek. Yani bağrından çıkacak. Arapça okuyorsun.
3-5 tane
Buna bir şey deyince tarikatlar izin vermiyor. Neden? Allah'la aranda kimse kalmayacak.
tarikatlar, cemaatler
Sen Arapça okuyacaksın ki hoca sana diyecek ki bak sen hatalısın. Anlıyor musun ne demek istediğimi? Yani İngilizlerin bu işine gelmiyor önce. Sen Arapça okuyacaksın ki seni doğru yönetsin. Çünkü ne dediğini bilmeyen adam her yola gider.
Peki son olarak ne eklemek istersiniz abi bu söylediklerinizi toparlamak gerekirse?
Kardeşim biz artık bu ülkenin gençleri olarak, bu ülkenin vatansever evlatları olarak, ben dedim ya baba tarafım benim Ağrı, Erzurum, fark etmez nereli olduğu, Zazado, her şey olabilirim.
önemli değil, hiç önemli değil, hiç önemli değil.
Dedelerimiz bu ülke için savaşmış. Anne tarafım Toros yörüklerinden, Atatürk'ün ocağı sönmedi mi korkmayın dediği bölgeden.
Aynen öyle.
Kardeşim artık bizim bir araya gelmemiz lazım. Bizim artık kavgaları bırakmamız lazım.
Aynen öyle.
Bizim artık siyaseti bırak, bu siyaset üstü bir duruş olması lazım bunun. Biz vatansever Türk gençleri olarak böyle herkes birbirine baktığı zaman birbirini kardeş gibi hissetmesi lazım. Çünkü bizim düşmanımız şu an içimizde. Biz yıkılmış durumdayız. 1952'den beridir biz yıkık durumdayız. Bizim düşmanımız içimizde, sağda solda aramayın.
Çok ciddi bir iddia.
Kutuplaşmayı bırakacağız kardeşim.
Kutuplaşmayı artık bırakacağız. Bunun bir oyun olduğunu artık idrak edeceğiz.
Artık bırakacağız, çaresi yok bunun. Herkes kardeşimizdir burada.
İdrak edeceğiz.
Herkes kardeşimizdir.
Herkes diyeceğiz ki biz vatansever kardeşleriz kardeşim.
O kadar basit.
Vatansever Fedailer Birliği'yiz.
Bu şey altında yaşıyorsak eğer hep beraberiz.
O yüzden ben bu ismi koydum. Ben bu ülke için canımı feda etmeye hazırım. Sen de hazır mısın kardeşim? O zaman ötesinin önemi yok. Kim olursan ol gel, Mevlana olacağız.
Kim olursan ol yine de gel. Bunu dememize izin vermeyip işte şimdi orada Papa kalkmış bize yeni Suriye haritası çiziyor, yeni İsrail haritası çiziyor.
Aynen öyle. Oradan
Diyarbakır elden gidecek. Montreux Sözleşmesi'nin feshedilmesi konuşuluyor. Atatürk'ün en önemli şekilde koyduğu emniyet sibobudur Montreux Sözleşmesi.
aynen öyle.
Çünkü sen Montreux'u deldiğin anda Rusya'ya gidecek savaş gemileri yüzünden senin ülken 3. Dünya Savaşı'na dahil sayılır. Yani bu büyük bir plan oyun. Senin ülken 3. Dünya Savaşı'na dahil sayılır. 3. Dünya Savaşı'nda atom bombasını yedin mi Türklük de kalmaz, bir şey de kalmaz. Sen şimdiden hep birlikte el ele tutuşup önlemini alacaksın. Seçime vatansever bir parti olarak gideceksin, vatandaş olarak. Ben Cumhurbaşkanlığı falan değil kardeşim benim derdim. Ben yine giderim memleketime, kahvemi içerim, balığımı tutarım. Benim bir derdim yok. Bak bellidir halimden de zaten. Ben insanlar kazanamıyor. Memleket kötü gidiyor. Ben buna üzülüyorum. Yoksa ben savaşmayı öğreneli çok oldu. Benim babam bu memleketin ticaretlerinde o kitap attı battı. Öteki bilmem ne yaptı. Kalp krizi geçirdi adam, yaşını bile yaşayamadı. Ben hala batıyorum, çıkıyorum. Bu tepedekilerin kendi çıkarları için ben yerlerde sürünüyorum. Bu milletin çocukları yerlerde sürünüyor. Ondan sonra konuşamayan yine biziz. Geride kalan yine biziz.
Ceza yiyen biziz.
İngiltere'ye gidip yaşayan kendileri, Amerika'da gidip yaşayan kendileri, her şey bittikten sonra Susurluk kazaları oluyor. Bilmem neler oluyor. Gidiyor bir bakıyorsun Amerika'da. Şşş, geride dur. Bir bakıyorsun Amerika'da. Yani artık bunlara bizim yön çare vermemiz lazım. Hep beraber yani bir ekip olmayı öğrenmemiz lazım memleket olarak.
Aslında çok konuşacak şey var. Çok fazla.
O kadar çok derin mesele var ki.
Çok şey var.
O kadar çok derin mesele var ki.
Çok şey var da yani enteresan.
Yani bize, affedersin abicim, bize tenis maçı izletiyorlar.
Buyurun.
O siyaset magazin programına dönmüş durumda. Artık milletin bunu görmesi lazım. Şimdi Akşener'i Konya'da alkışlarla karşılamışlar. Neden karşılıyorlar biliyor musun? Onu çok sevdiği için değil halk. Tayyip'e ders vermek için. Bu ülke bundan çekiyor işte. Ders vermek için kimse seçilmez kardeşim. Türkiye Cumhuriyeti dünyanın en önemli jeopolitik yerinde olan bir memleketin geleceğine sen oy veriyorsun. Bizim tarih boyunca düşmanımız hiç bitmedi. Dünyayla da uğraşma. Sen yerinde kal Atatürk'ün yaptığı gibi. Sen güçlü kal ki. Bırak dış güçler ne hali varsa görsün. Sen içine çelik gibi ol. Sporunu düzgün yap. Bünyeni güzel tut.
Birlikte ol.
Birlikte ol.
Birlikte ol.
Bileğin sağlam olsun. Hadi gelsin bakayım senin dış güç dediğin.
Hiçbir şey yapamazlar.
Yanından geçemezler.
Müsaadenizle yayınlıyorum bunu. Son bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii ki. Bir de eklemek istediğim şu. Devlet sistemi, devlet yapısı da bitmiştir kardeşim. Ne zaman bitti biliyor musun? Bizim kozmik odamıza girildiği gün bizim yatak odamıza girildi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O gün bu devlet çöktü. Bütün dünyanın gözünde çöktü.
Ve hala inkar ediyorlar.
O FETÖ'yü, bilmem neyi, kanı bozukları bizim içimize sokup kozmik odamız açıldığı gün bizim devletimiz çöktü.
İnkar ediyorlar. İnkar ediyorlar.
Şimdi Atatürk nasıl dedim ders alarak Kurtuluş Savaşı'ndan sonra yeni bir ülke kurdu. İşte biz de bunları gördüğümüz için yeni dersler alacağız ve diyeceğiz ki bu devlet nasıl bir daha kozmik odasına girilmeyecek hale gelir. Özel okullar kurulacak. Devletin kendi oluşturduğu okullar. Çocuklar oralara ilkokuldan alınacak.
10 numara eğitimleri olacak. Üst kurullardan geçecekler. Cumhurbaşkanları, başbakanları, milletvekilleri, danışmanlar, devletin özel kurumları, kaymakam, vali hepsini ya halk seçecek. Ama bu devletin kontrolü altında aynı Rusya'yı nasıl KGB yönetiyorsa, kimse çıtını çıkaramıyorsa aynı şekilde Türkiye devleti de kendi devlet okulundan çıkan adamlar arasından kendi ülkesinin seçmenini, kendi adamını kendi getirecek. Yani öyle elin İngilizine, emperyalistine al sana 3 milyon dolar diyen adama bırakmayacak siyasetçisini. Aç kalan adam, aç it ambar yıkar. Bizim ambarımızı yıka yıka biz bıktık. Ambarda buğday kalmadı kardeşim, yıktığınız ambarda ya.
Ve tek adam rejimi de son bulacak kardeşim. Bunun çaresi yok. Çaresi yok.
Bir de ona da geleceğim. Bu aslında özür diliyorum ters olacak gibi ama ona da şöyle geleyim.
Kesinlikle çaresi yok. Estağfurullah.
Aslında rejimin de bir önemi yok. Vatansever bir adam bu ülkenin başında olduğu zaman, vatansever bir oluşum bu ülkenin başında olduğu zaman istersen tek adamla yönet, istersen 300 kişiyle yönet. Önemli olan vatanını sevmek. Kimin o işi nasıl kullandığına bağlı. Sen vatanını sev. Ama neden tek adam olmaz diyor vatandaş burada? Çünkü korkuyor. Senden sonraki bu ülkeye ya bunları yaparsa diyor. Biz bilemeyiz ki senden sonraki ne kadar satılmış olacağını.
Şu an kendisi yapıyor.
O güçleri eline aldı mı? İngiltere seçimleri bir müdahale etti mi? 3 saat elektrikler gitti mi? Biz ne yapacağız?
Kedi geliyor, kedi, kedi, kedi geliyor.
Kedinin önüne ciğeri koymuş gibi.
Kedi geliyor.
Biz ne yapacağız o zaman? Senden sonra gelen adam bu ülkeyi paramparça ederse ne yapacağız? O yüzden insanlar bunu söylüyor. Yoksa yöneticinin de bir önemi, sistemin de bir önemi yok. Önemli olan vatansever bir yapı. Aksakallıların, aksaçlıların bu ülkeyi var etmiş Şeyh Edebali damarının, Alevilere oynarlar, bilmem kime oynar. Aleviler bu ülkenin şah damarı, Aleviler bu ülkenin şalteri. O yüzden Alevilerin üstüne giderler.
Kesinlikle öyle.
Bektaşi Ocağı, Bektaşi Derneği olmasa Osmanlı yürüyemezdi. Atatürk'ü kuşandıran Bektaşi Ocağı'dır Kurtuluş Savaşı döneminde. Koruyan Bektaşi Ocağı'dır. Onlar bunları o kadar iyi biliyor ve bizim halkımız o kadar sığ ve iki gazete okumadan kendini cahil bırakıyor ki bilerek. YouTube'un en çok o yüzden sevdiğim tarafı bu. Siyonizm belki emperyalizm gençleri kopardı, dijitale çekti ama biz orada yeni bir dijital imparatorluk kurabiliriz. Ve yeni nesil YouTube'dan onlar kontrol edemeden okumayı öğrendi. Şimdi bu videoyu izlediğinde her genç açacak, diyecek şurada doğru mu söylemiş? Burada doğru mu söylemiş? ERA örgütü gerçekten 1969'da 70'te bunları mı yapmış? PKK ile ERA'nın bir benzerliği var mı?
Beraberler.
Bakacak PKK oryantal gibi, ERA Kurtuluş Örgütü İRA.
Beraberler.
Bunları araştıracak. Bu YouTube buna yaradı. Gençleri yetiştiriyor. Devletin yapamadığını şu an YouTube yapıyor. Farkında olmadan Siyonizm yapıyor, emperyalizm yapıyor. İyi oluyor. O da bize yarıyor. Çünkü Allah'ın ilahi bir takdiri vardır. Mukadderat vardır.
Peki ben de sizin hareketinizi incelemek istiyorum abi.
Çok sevinirim ya katılırsanız arkadaşım, bu bak sağ sol Kürt, Türk, Laz, Çerkez değil. Bu vatansever.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil.
Gelin katılın, hep beraber yürüyelim. Benim ne bir koltuk çıkarım var ne bir şey var.
Hiç önemli değil.
Benim derdim abilik yapmak. Ne kadar genci ben kendime kazanabilir, o seçime hep beraber yürütebilir, bu ülkeyi iç savaştan bölünmeden koruyabilirsem ben o kadar kendimi Türk hissedeceğim.
Aynen öyle.
Benim başka hiçbir çıkarım yok. Hatta belki bu saatten sonra benim bütün işlerim ters gidebilir, uğraşabilirler.
Ben bunları da göze alıyorum bak. Yani insanlar, izleyenler bunları da bilsin. Kendileri de biliyor. Ama bir şeyleri artık proje üretmeden geride bekleye bekleye bundan bir sene sonrası Türkiye'yi nasıl göreceğiniz malum. O yüzden ya şimdi güzelce konuşun, bir araya gelmeyi öğrenin ya da Türkiye'yi kaybedince kimse birbirine ahkam kesmesin. Zamanınız varken Atatürk çok daha ağır şartlardan çıkardı bu ülkeyi.
Çok fazla.
Zamanınız varken çok daha ağır şartlardan çıkardı. Yeni bir prens olarak çıktı. Zamanınız varken önlem alın. Zaman tükeniyor. En önemlisi bu. Şu an bir gün bile Türkiye için önemli.
Bunlara ben güvenmiyorum fazla abicim.
Zaman tükeniyor. Bu ülkenin vatandaşı bizi kurtaracak yine.
Bunlara güvenmiyorum. Vatandaş, vatandaş.
Siyasilerden bize çare yok.
Yani siyaset bravo.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Siyaset değil, vatandaş, vatandaş.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben de bayağı
Çok teşekkür ederim.
Hangi
dolmuşum böyle.